Merhaba arkadaşlar. Bella dur. Bugün Bella'yı yıkamaya gönderiyoruz, getiriyoruz, gönderiyoruz dedim. Ama biz de onunla birlikte gireceğiz yıkama yerine ve inanılmaz heyecanlıyım. Bella şu anda şu şeyle oynuyor. Buradan çıkmaya mı çalışıyor, oynuyor mu tam olarak bilmiyorum. Ama kutusuna kendi giriyor. Şuraya bırakıyorum ve kendisi giriyor. Merhaba de. Çok tatlı. O zaman ışınlanalım, oraya gidelim. Çok heyecanlıyım. Yıkanınca nasıl görünecek. Bir de ona tüy de taktıracağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Bella'nın bu arada bugün çitini de temizledik ama yine de tuvaletini yaptıktan sonra pedini oraya basıyor. Ve şey yani oyun oynarken aslında normal bir şey ama her türlü pisleniyor. O yüzden her türlü çiti pis oluyor. Normal bir şey yani pis olması. O zaman let's go.
Bella, Bella. Gel, kirli hali son kez çekelim Bella.
<laughs> Seni yiyeceğim ben. Çok tatlısın ya.
Ya, ya sen.
Çok tatlısın. Oyuncu. Şimdi şöyle koyayım.
Burada mı yıkıyorsunuz?
Burası ne kadar serin.
Evet, burası serinmiş.
Aynen burada yapıyorum. Burada tıraşını yapıyorum. Zaten dediğim gibi butik çalıştığım için küçük böyle kendime özel.
Oh ne güzel.
Daha güven veriyorum.
Evet.
Aynen şey böyle üst üste almıyorum da. Zaten günde maksimum 2 tane.
Oy.
Taş çal. Telefonu getirsene. Ben de öncesi çekebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Önce sonrası <laughs> yaparız. Tek gözü kapandı tüylerden ya. Veterinerde biraz kesiyorlar ama işte olmuyor.
Veterineriniz Nar'dı değil mi?
Nar.
Dur anneciğim çekeyim öncesini ben de. Fıstık. Fıstık. Yavaş yavaş.
Bella.
Mert sen şimdi geç annem.
Bella. Taranıyor musun önce?
Aferin sana.
Geçen en son ben tararken uyumuştu.
<laughs> En sevdiğim. Ben de saçımla bir oynayınca uyuyorum Bella.
Aferin uslu kızıma.
Ay.
Ay ben
Evet.
saçını ortadan ayırmıştım ben de, hatırlıyor musun?
Ben sonra görün.
Bol bol severiz.
Ya fön. Ay bak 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 bak.
Çok tatlı.
Aferin Bella'ya. Aferin kızıma.
Aferin sana.
Kıvırcık olmayacak mı bunun tüyleri?
Şöyle işlem ve fönden sonra düz oluyor ama hemen zaten kadın kuaförü gibi düşünün. Saç fönü hemen bozuluyor.
Ha.
Onun gibi sonra kıvırcık olacak. Tamam anneciğim.
Ama böyle çok tatlı pofuduk.
Aferin sana.
Tüyleri dökülmüyor değil mi çok?
Yok, kadınlar az tüy döküyorlar, çok az. Beslenmesi falan da iyiyse zaten. Kaliteli mamalardansa hiç.
O kadar çok yiyor ki inanamam.
Ya annemi.
İştah, iştah.
Benim gibisin ya, benim gibisin. <laughs> Bella.
<laughs> Evet. Bizim
Ben de çok
Hepimiz gibi,
gibi.
seviyorum.
hepimiz.
Hepimiz gibi cidden.
Yani verseniz 2 kilo yer tek öğünde.
<laughs> Hadi o kadar mı iştahlı?
Hiç doyma hissi daha yaşamadık yani.
Çok bebeksin ya sen. Sen çok bebeksin.
Ya.
<laughs> Salak şapşal.
Şu an ne düşündüğünü çok merak ediyorum, evet.
Ne oluyor şu an diyor. Anlamaya çalış. Şu an beni rahat bırak diyor.
Arka patilere gelince biraz butlarına bak derim. Derin butlarına bak.
Aferin sana ya. Sen çok akıllısın. Aferin.
Başladı. Hadi bakalım.
Hadi çok güzel atıyor.
Hı.
Şimdi senin şampuanını hazırlayalım.
Bella.
<laughs>
Belloş.
Kaçmaya
Bütün gün bıcı bıcı.
Allah.
çalışacaksın muhtemelen Bella.
Kaçma kaçma.
Bak beraber hazırlıyoruz, tamam mı? Hiç korkacak hiçbir şey yok. İsterseniz bir iki saniye.
Heh, al Derin'cim sen.
Burada bekleme stres olmasın.
Sakin. 10 yıldır görüşmüyoruz herhalde Bella.
<laughs>
<laughs> Yürüyüşe bak. Yürüyüşe bak ya. Anne koyun gibi oldu.
Evet evet, koyun gibi oldu iyice.
<laughs> Buradan görüntüsü o kadar obez mi peki?
Bakayım.
Sen buraya bok mu kokuyorsun? Tamam. Bu şekilde tıraş isteyen oluyor mu? Tıraşın bu kadar böyle. Yani köpeğin hiç böyle göründüğü oluyor mu?
Tabii canım.
Şey, duştan sonra aynen kısalım.
Ha, kısa diyorsunuz. Mesela çok kıtıklısa köpek. Zaten biz bazen makine tıraşını aynen, çünkü
Mecbur tıraş ediyorum. Sen elleme anneciğim lütfen.
Ama çok tatlı.
çok keçelenince köpek tarayınca da açılmıyor maalesef. Onun da canı yanmaması için biz bazen makine tıraşı öneriyoruz. O da çok kısa oluyor. Kel gibi düşünmeyin ama.
Evet ya. Zaten ama poodle'lara makine tıraşı yapmıyorlar galiba.
Ay.
Yiyeceğim seni Bella. Aferin kızıma.
Aa, mis gibi oldu.
Bütün sülalesi konuş. Atarız değil mi dedemlere falan?
Atarız atarız.
Hehe. <laughs>
Aa!
Bız.
Aferin sana.
Bakıyor bir de.
Aferin kızıma.
Aferin sana. Aferin.
Allah'ım ne zaman normale döneceğim diyordur şimdi.
<laughs> Birazdan fönden sonra da kocaman olacak.
Evet.
Aslan gibi olacak.
Ama bunlar
Tamam, ağlama. Ağlama aşkım.
Ağlıyor mu?
Böyle ses biraz diye ses çıkarıyor.
olmaz.
Ah, evet.
Ha, ha, tamam ha.
Ben takıldım.
Tamam, tamam.
Bu neden ne tak?
Tamam.
Allah'ım yüzün ne nasılmış senin, uzunmuş yüzün senin ya.
Tamam.
Senin bir pırtık yüzün varmış evet.
Ama çok tatlı değil mi?
Ama şimdi çok iyi durulanman lazım ki Belloş'u.
Göbek var yalnız.
Evet, göbeği var.
<laughs>
Hı.
Tamam, tamam aşkım, tamam.
Olduğunda bile daha tüylüydü gibi.
Biz Bella'yı ilk gördüğümüzde 2 aylıktı.
Ya Derin bakışına bak, çok anlamlı bakışı ya. Bella ne anlatmak
2 aylık mıymış?
Ve bir avuçtu.
istiyorsun?
Ama biz 3 aylıkken gibi, yok gördüğümüzde 1 aylıktı.
Bir aylıktı.
Şey değil mi? Anneyi emmeyi bıraktı artık.
Tabii tabii.
Evet, 6 Nisan'da doğmuştu. Biz 26 Nisan falan gibi gördük. Yani 1 aylık diyebilirim.
Evet, doğar doğmaz. Bizim
Ama biz 2
Evet canım benim.
şey yani satın almadık.
aylıkken.
Kuzenimizin yavrusu köpeği yavrulamıştı.
Aa, ne kadar güzel. Denk gelmiş.
Komşu.
Harika.
Kulakları, bak kulakları inanılmaz tatlı değil mi?
Kulakları büyükmüş bayağı. Kız sen kepçe misin?
Şey cinsine benzemiyor mu? Hani kulakları büyük ve tüy. Grinch'e benziyor.
<laughs>
Aynısı. Yan yana koyacağım hepsinin fotoğrafını.
Bekle şimdi tamam.
Bella Bella. Evin neşesi. Bella.
Derin bir şey yaptı hemen şikayet eder gibi hemen.
Evet. Mesela babamla oyun oynuyorlar. Babam onu kovalıyor. Hemen annemin kucağına gelmek istiyor.
Ya sen tam bir çocuksun.
Ya.
Sen tam bir bebeksin tam.
Sen minicik mi oldun?
Ben çok seslen.
Getirdin mi mama?
Aa, getirmedim.
Normalde büyük fön makinem var ama onun sesi çok çıkıyor.
Evet, korkmasın.
Korkmasın diye küçükle yapacağım. Şimdi bakalım.
Ve bunu yaptıktan sonra mama yiyeceksin.
Tıraşı kuruttuktan sonra mı?
Aynen, tamamen kuruyor. Fön çekiyorum.
Şu anda umurumda değil mama falan diyorum ama hiç bakmıyorum.
Pardon, fişi açmayı unutmuşuz Bella.
Aa, alışık olmalısın Bella. Ben sana tutmuştum evde birkaç defa fön.
Aferin. Aa, bak kokla. Gördün mü, hiçbir şey yok. Aferin sana. Uzaktan yapalım. Tamam. Ha? Aferin. Ay canım.
Allah'ım bu çocuk ne oldu? Bu çocuk ne oldu? Bize çok kızıyor mu acaba derin şu an?
Efendim?
Bize kızıyor mu şu an acaba?
Ama hiç canı yanmıyor, öyle düşünün.
Bana ne yaptın diye. Evet. Aslında bu çok keyifli bir şey Bella.
Gidişleri kurutuyor. Mesela benim bitmiş saçımı annem falan kurutuyor. Ne?
Bella Bella. Evin neşesi.
Seni gerçekten yerim. Dur bakalım. Şimdi bana sığmıyor. <laughs> Şey, tamam haklısın, tamam. Kalbin çok güzel atıyor. Korkma, tamam mı anne? Heh, aferin. Aferin. <laughs> Tamam. Hı. Şimdi fön çekiyorum Bella'ya.
Aa, böyle mi oluyor onların fönü de?
Evet. <laughs> Hem de aralarda fıtık kaldıysa onlar açılıyor ya da derisinde herhangi bir problem varsa o da böyle görünmüş oluyor. İyi oluyor fön.
Hem dipleri de tam kurumuş oluyor değil mi? Önemli olan derisinin kuruması herhalde.
Evet, dipleri de tam kurumuş oluyor.
Bella Bella.
Evin neşesi.
Hiç sevmiyorsun değil mi Bella? Gel bakalım, senin güvenliğin için ama aşkım.
Göğsü daha da kabardı. Şu an veremeyiz değil mi? Ama Derin bir tane ver ya, söz verdi.
Şu an isterseniz... Aynen. Aynen, o yerse inşallah. <laughs>
Bence yer. İlaçlarını bile doktor bunları yemez diyor ama.
Yiyor mu?
Evet.
Mama. Ah, ay dur seni.
Ah, ah,
Rahat ye dur.
ah.
Yersen gerçekten mutlu olacağım.
Ne oldu? Hadi bakalım.
Aferin sana.
Mama.
Sen şaka mısın Bella?
Aferin.
Gerçekten inanamıyorum sana ya.
ASMR.
Sen harikasın.
Her şeyi ya. Artık her şeyi yapabilirsiniz o mamadan sonra.
Bu arada istediğiniz kadar verebilirsiniz. Yani hani sınırı nedir bilmiyorum ama sizin için.
Daha yemez. Ya da yer. Yani sonra bitti.
Mor taraklarla Allah'ım, tam kızlar için süslü. Köpüşler için bir yer burası ya. Mor taraklar, makaslar, taşlı taşlı.
Acaba Bella'nın en sevdiği renk ne? Ama renkler olduğu gibi görmediği için bilemeyiz.
Niye görmüyormuş ya?
Öyle görüyor. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Sadece mavi net görüyor.
Algılamaz. Yani algılamaz.
Ha orada değil mi bir?
Aynen, burada bir tane var.
Evet, ben onu hissediyordum, elime geliyordu hep.
İşim. Hı.
Koltuk altlarında o rolonda sürelim mi?
<laughs> Genelde koltuk altında çok küçük olur ama hiç yok. Tertemizsin yahu. Çok güzelsin.
Bella.
Aferin sana güzel kızım.
<laughs> Bakar mısın ne kadar büyük duruyor Derin.
Ay çok heyecanlıyım.
Bella, Bella.
Ay kulaklarının içini kurulayalım değil mi?
Aynen, şimdi vücudunu taradım. Suratını kurutacağım. Biraz sevmeyecek muhtemelen Bella ama birazcık.
Bella, Bella.
Bella yukarıdan yapıyorum. <laughs> Yakala, yakala.
Havayı yakala.
Yakala havayı. <laughs> Tamam. Şimdi tara hadi Bella. Bebek, bebek, bebek. Hı, aferin. Aferin Bella'ya.
Bilmiyorsun Bella.
Ha? Çak, çak, çak.
No.
Aa, akıllı köpek.
Bella otur mama.
Akıllı köpek. Akıllı.
Otur mama.
Aa, mama geliyormuş. Bella'ya mama geliyormuş. Mama geliyor mama. Ödül maması. <laughs> Aa, mama geliyormuş ya.
Mama için.
Mama neredeymiş?
Aa, mama nerede Bella?
Mama neredeymiş?
<laughs> Mamayla mama şimdi.
Oo.
Derin. Biz dışarıda bekliyoruz değil mi?
Evet, çünkü bir acayip naz yapıyor. Yani acayip de çok iyi gitti. Bayağı da usluydu. Ama çenesinden tutuyor abla yani. Çok az tutuyor ve aynen.
Çünkü kesmek için.
Ama o da tutturtmuyor. Biz gittiğinde tutturtuyor.
Tam tersi.
O yüzden
Aa yok evet, biz çıkınca tutturtuyor.
tutturtuyor. Öyle. Biz de onu bekliyoruz. Sonra ama
Son halini merak ediyorum çok.
sonra vloga devam edeceğiz. İşte onunla ne yaptığımız falan evde de devam edeceğiz. Sonra içecek almaya falan gideceğiz. Çünkü İçecek çekiyorum.
Ne içeceği ona karar ver.
Evet işte.
Haydi bakalım. Bakalım.
Lazım dönmüyor ya. Ben de bir taraftan böyle keseyim.
Bella dünyayı ilk kez görüyorsun değil mi?
Mama. Bak mama.
Ah, anne sen de gel buraya.
Gel.
Biz hepimiz. Aferin, aferin. Bella'ya aferin. Bella'ya aferin. Bella'ya aferin.
Aa, burada ne var Bella?
Aferin. Gördün mü? Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Gel bakalım. Gel bakalım pati altına alalım.
Oha. Bella sen de sil.
Derin şimdi alma çok.
Ben şimdi ayarlayayım bir tane.
Onu da yiyecek sanmazsın Bella ya.
Ciddi misin?
Şapşik.
Dünya böyle bir yer.
Keşke yapsa. Şoka girdi yani.
Bence bir kere denetmelisin.
Kesinlikle. Hele düşünsenize Bella gibi bir şey.
Bir de sorumluluğu onda olmayacak. O ne rahat. Ben hem korkuyorum hem de sorumluluğu bende.
Aynen. Bence derin de yapıyordur.
Yapıyor yapıyor.
Yani sabahları uyanıp kakasını falan temizliyorum tabii ki de.
Hadi son hali birazdan gösteririm Bella. Ah, parfümünü sıktık ve çok güzel oldu benim kuzum.
Bella.
Bella. Bella ablaya bak. Bella ablaya bak.
Aa. Aa, bu kim?
Yani
Aa, çok güzelsin. Bella koş koş mama. Mama. Gel. Suratını yerim senin. Çok tatlısın ya. Çok güzelsin. Gel gel. Seni ya. Ay, ama kandırmış oldum. Bir tane vereyim mi? <laughs> Seni yerim, çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ağzını yerim senin. Ağzını yerim. Yerim ağzı. <laughs> Yerim ağzı. Kirlenme, kirlenme.